Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen Şafak Kalaycı. Bugün sizlerle beraber e, Süper Lig takımlarının gö- gözden çıkardığı, bu kadar para etmez dediği önemli futbolcuları, şu anda zirvede olan futbolculardan bir on bir kurdum. Ve bu videomuzda bu on biri sizlerle beraber göreceğiz. Kaleci mevkimizden başlamak istiyorum. Kaleci mevkimizde Alisson Becker'i koydum. Alisson Becker iki bin on altı yılında Fenerbahçe ile e, görüşmelerdeydi. iki bin on altıda Volkan Demirel'den formayı alacak bir isim aranıyor. yirmi üç yaşındaki Alisson Becker isteniyor. on ve bunun yanında on yıl boyunca Fenerbahçe kaleci sıkıntısı çekmez denir. Alisson görül Alisson'la beraber bu arada Fenerbahçe görüşüyor. Hani Alisson'la görüşüyorlar ancak önceki sezon çok fazla bütçe harcamışlar. Ee, bu yüzden de bu transfere bütçeleri yetmiyor ve transferden geri dönülüyor. Marquinhos. Marquinhos sağ stopere koymayı düşündüm. Ee, çünkü iki bin on iki yılında Galatasaray'la görüşmelere o Marquinhos futbolcu girmişti. Evet, Marquinhos bir Van Dijk, bir e, Maldini olmasa da çok iyi bir stoper. E, iki bin on ikide takımında, e, takımı Marquinhos'u alın ama bize dört buçuk milyon euro verin diyor. Galatasaray ise üç milyon üstüne çıkmam deyince transfer gerçekleşemiyor. Van Dijk. Van Dijk da yeniden stoper hattımızı tamamlayacak bir oyuncu. Ee, Virgil van Dijk yirmi üç yaşındayken Celtic formasını terletiyor. Ee, Galatasaray scoutları ise onu beğeniyor. Sonrasında Fatih Terim'e söylüyorlar. Fatih Terim de izlemesi için bir adam tutuyor. Onu da izledikten sonra görüşmelere başlıyorlar. Celtic on milyon euro istiyor. Ve Galatasaray'da aralarında tartışıyor ve diyor ki bir stopere on milyon euro verirsek bunu taraftara nasıl açıklarız? Ve bu e, transferde gerçekleşemiyor. Aslında var ya, Süper Lig'e efsaneler gelebilirmiş. Belki de gelince efsane olmazlardı. Kim bilir. Öyleyse sol bekten Alphonso Davies. Gel bakalım. Alphonso Davies iki on altı yaşındayken Beşiktaş tarafından Kanada'da keşfediliyor.
Ee, görüşmelere başlanıyor. Hutchinson Beşiktaş'a güven sağlamış bir adam sonuçta ve görüşmelere başladı. FIFA ise on yedi veya on sekiz yaş altı futbolcuların yurt dışına transfer olması için önerilen üç tane kural belirlemiş. Ve Beşiktaş bu kurallarla uğraşmak istemeyince Alphonso Davies de bir hayal oluyor. Daha sonra zaten Bayern Münih'in yolunu tutup efsane bir sol bek oluyor. Ee, sağ bekte normal mevkisi sol bek olan bir futbolcu var. Sağ bekte normal mevkisi sol bek olan bir futbolcu var. Federico Dimarco. iki bin yirmi yılında Fenerbahçe ile görüşmelere başladı. Başlayan Federico Dimarco zaten son üç sezonda mevkisinin en iyilerindendir. iki bin yirmide Fenerbahçe'de e, bildiğiniz üzere bir sol bek sıkıntısı vardı. Kışın, yani kış transfer döneminde Federico Di Marco'yu istiyorlar. Hatta bütçeyi yettirmeye çalışıyorlar ama malum bütçe yetmiyor. Ve daha sonrasında da e, sırf bu bütçe yetersizliğinden dolayı Falette isminde bir oyuncu alıyorlar. Şimdi sırada orta sahada Türk olan sol tar- sağ taraftan Orkun Kökçü ile bahsedelim. Baş, devam edelim. Beşiktaş'ta olduğunu söyleyen Orkun Kökçü e, Beşiktaş taraf tarafından reddedilmiş. Ve o zamanı şöyle anlatıyor. O dönem Beşiktaş forması giymek istediğimi yönetime ulaştırmıştım. Beşiktaş benim için bir milyon euroyu fazla görmüştü. Ee, Feyenoord'dan o zamandan sonra A takıma, hatta kaptanlığa yükseldim ve yirmi beş milyon euro Benfica'ya transfer oldum. Evet, işte böyle bir Orkun Kökçü hikayesi de bulunmuştur. Daha sonrasında iki bin, daha iki bin on iki yıllarında Dybala. Şu anda da aslında ülkemiz için konuşuluyor. Evet, Paulo Dybala Galatasaray scoutları tarafından Arjantin ikinci Liginde oynarken on sekiz yaşındaydı ve e, transfer yapılması önerildi. Galatasaray'da o zaman genç oyuncular arıyordu. E, ve Galatasaray az beş milyon euro önerebildi. E, o zamanlar kulübü sekiz milyon isteyince Galatasaray ikinci ligde oynayan bir Güney Amerikalı'ya sekiz milyon euroyu asla veremeyiz dedi ve masadan kalktı. Şimdi sol kanatta Hulk'a geçeceğiz. Hulk daha yaşlı zamanda keşfedilmişti. Ancak ve ancak e, şu anda hala oynamaya devam ettiği için o bu listede var.
Evet, dediğim gibi çoğu kişi gençken bulundu. Beşiktaş Sergen'e e, katılmıyor bakın. Hulk transferi için Sergen Yalçın istiyor. Ama katılmıyor Beşiktaş yönetimi. Ve daha uygun fiyatlı olan kiralayabilecekleri Everton'dan Cenk Tosun'a yöneliyorlar. Sağ kanatta resmen üç takımımızın da görüşmelere girdiği Muhammed Salah var. iki bin on iki yılında Kayserispor ve Denizlispor tarafından görüşülüyor ve on dokuz yaşındayken Kayseri ve Denizli tarafından keşfediliyor. Kayserispor bir buçuk milyonu çok buluyor. Denizlispor için de aynı senaryo geçerli. İki kulüp de Muhammed Salah ile anlaşabilmiş ancak kulübüyle anlaşamamıştı. iki bin on üç yılında ise Galatasaray e, genç bir kanat yatırımı yapmak istiyor ve Muhammed Salah ile Bruma arasında kalıyor. Salah yirmi iki yaşında, Bruma on sekiz yaşında ve Bruma'yı tercih ediyorlar. Şimdi forvet ikilimize geçeceğiz. Gyökeres ile başlayalım. Viktor Gyökeres Fenerbahçe'ye iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında iki kere yolu düşmek üzereydi. Ve Vitor Pereira iki bin yirmi bir yılındayken scout transferleri yapmıştı. Kim Min-jae gibi. Ee, ve o zamanlar daha patlama yapamayan Viktor Gyökeres'i yönetime kabul ettiremedi. iki bin yirmi iki yılında ise Jorge Jesus başına, Fenerbahçe'nin başına geçti. Ee, Gyökeres bir milyonluk bütçesini direkt beş milyona yükseltti ve Fenerbahçe bu kez almak istedi. Hatta Jorge Jesus'a alın, alın dedi ancak bu kez de Jorge Jesus kabul etmedi. Zaten daha sonrasında da Viktor Gyökeres artık çok pahalı oldu. yüz milyonlar konuşulmaya başladı. Ve listemizin son oyuncusu ve son oyuncusu ve ikinci forvetimiz. iki bin on sekiz yılında Galatasaray'da konuşuluyor. on yedi yaşında olan Kalan Molde'de oynuyor, oynamaktaydı. Galatasaray scoutları onu keşfediyor. Fatih Terim'e de iletiyor. Fatih Terim de e, Norveç'e adam gönderiyor izlemesi için. O da beğeniyor. Daha sonra ama o zamanlar bildiğiniz üzere iki bin on sekiz yılında Galatasaray'ın bir finansal zorluk dönemi vardı. Ee, bu transfer olmuyor. iki bin buçuk milyon euro öneriyor Molde ve o zaman dediğim gibi finansal zorluklardan bu bütçeyi kabul edemiyorlar. Şöyle bir teklifleri de yapıyorlar. üç milyon euro verelim. üç taksitle verelim. Her yıl bir milyon euro verelim diyorlar. Ancak para peşin istenince bu istek gerçekleşemiyor.
Yani kaçan balığın büyük olduğunu bir videoda hep beraber gördük. İşte bizim kurmuş olduğumuz ve Süper Lig takımlarının reddettiği veya tak oyuncuların reddettiği transferler böyleydi. Böyle olsaydı bu futbolcular gerçekten şu anki gibi efsane olabilirler miydi? Orası bilinmez. Ancak ne olursa olsun bize kalan şey sadece pişmanlık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz ve abone olduktan sonra bildirimleri de açabilirsiniz. Haftada bir iki video atmak istiyorum. İkinci kanal, birinci kanalım aslında başka bir kanal. Eymen Şafak Kanal yazdığınızda çıkar. Onu da açıklamalara bırakırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.